Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kullanıcıdan input alma, veri alma konusunu göreceğiz detaylı bir şekilde. Aslında kullanıcıdan e, input almayı gördük ama veri almayı görmedik. Yani readline, console nokta readline ve console nokta read'i size anlattım arkadaşlar. E, ama e, veri almadık. Yani neticede detaylı bir şekilde işte string alma kullanıcıdan, integer alma, double alma vesaire bu tarz konuları anlatmamıştım. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Şimdi kullanıcımızdan veri almak istediğimiz zamanlar olabilir. Mesela kullanıcımızın adını soracağız ve yaşını soracağız. Daha sonra diyelim kullanıcıya merhaba, işte adını yazacağız. Merhaba dedikten sonra adını yazacağız. Sen işte şu kadar yaşındasın diye metin yazacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Console write line ee, lütfen adınızı yazın diyelim. Adınızı yazın. Bir tane boşluk bırakalım şöyle. Olsun. Kullanıcıya tabii mesaj göstermemiz lazım. Şimdi kullanıcıdan adını alacağız ama adını bir e, değişkende depolamamız lazım. E, depolayacağımız değişkenin adı da işte İngilizce bir isim de verebilirsiniz. Türkçe name İngilizce verdim ama Türkçe verelim, hadi ad olsun. E, kullanıcımızın e, adını ad isimli değişkende tutacağım. Console readline'la kullanıcımız girecek ve kullanıcımızın girdiği metni kullanıcı, kullanıcımızın adı olarak alacağız. Sonra devam ediyorum. Tekrar console e, write line diyelim. Bu sefer ne diyelim arkadaşlar? Lütfen e, lütfen yaşınızı yazın diyelim. E, kullanıcımız yaşını yazsın. Bu arada bu yazıyor ve alt satıra geçiyor. Alt satırda bekliyor. Alt satırda beklemesin diyorsanız write diyelim. Zaten kullanıcı enter'a basacağı için write line'a gerek yok. Yani write line de olur. Ama adınızı yazın der, altta geçer, altta bekler. Aynı satırda beklesin. İstiyorsanız write yazın. Böyle daha güzel olur. Evet. Şimdi kullanıcı yaşını yazacak. Kullanıcının yaşını diyelim. E, string'de tutabilirsiniz arkadaşlar. Yaş diyelim. İşte kullanıcının yaşını da string. Bunu tabi integer'da da e, kullanıcımızın doğum yılını alıp yaşını kendimiz de hesaplatabiliriz. Onu da yapacağız ama önce şunu bir yapalım. Kullanıcımız yaşını yazacak ama yaşını ben metinde tutacağım. String'de tutacağım diyelim. O yüzden string yaş diyorum. Console readline. Bu readline direkt bakın. Şimdi fonksiyonların ne döndürdüğünü öğrenmek istiyorsanız fonksiyonların üzerine bakın, mouse'u geliyorum geliyorum ve fonksiyon readline'ın üzerine gelince hemen IntelliSense bana gösteriyor. String döner diyor. Bu fonksiyon console readline fonksiyonu string döner diyor. Tamam mı? String dönüyor arkadaşlar. Bu fonksiyon string dönüyor. String döndüğü için ben bunu string bir değişkende tutmam lazım, depolamam lazım. Yani yaş değişkeni ve ad değişkeni string olması lazım. Eğer ben integer bu, burada yani bir sayı girecek olsaydım mesela doğum yılınızı yazın. O zaman şuradan dönen veriyi e, integer'a ya da işte double'sa ondalıklı sayıya çevirmem gerekirdi. Onu da göreceğiz ama şimdilik string dönüyor ve ben string'de tutuyorum gibi düşünün. Yani metin dönecek. Şimdi bunları aldıktan sonra kullanıcımızdan ekrana console Write line, write line, tamam mı? Console write line. Merhaba, boşluk koyalım arkadaşlar. Bakın bir, birden fazla metni console write line'de birleştiriyorsunuz. Birleştirmek için ne yapıyor? Tırnak içinde yazıyorsunuz. Aralara artı koyuyorsunuz. Bu arada değişken isimlerini yazabilirsiniz. Merhaba ad. Kullanıcının adı. Boşluk. Sen ee, yine boşluk. Yaş değişkeni kaçtı? yirmi, on dokuz, otuz, otuz beş, kırk neyse e, yaşındasın diye mesajımızı write line'la yazıyoruz. Şimdi kodumuzu çalıştıralım arkadaşlar. Şimdi lütfen bakın aynı satırda yazıyor. Write line yazsaydım, write line yazsaydık şuraya, şuraya write line, line, e, line yani yazsaydık buraya alt satırda cursor zıplayıp duracaktı ama böyle daha güzel oldu değil mi? Aynı satırda. Lütfen adınızı yazınız diyor. Adı Ali olsun atıyorum. Lütfen yaşınızı yazınız. yirmi olsun yaşı da. Merhaba Ali, sen yirmi yaşındasın. Süper. Süper çalıştı arkadaşlar. Kullanıcımızdan iki tane değişken aldık. Bu değişkenleri depoladık. Ee, nerede depoladık? Ad ve yaş isimli string tipi değişkenleri depoladık ve e, ve bunu ekrana bir mesaj olarak ben bunu işte kullanıcımıza merhaba sen şu yaştasın diye mesaj yazdım. Peki burada kullanıcımdan ben e, kullanıcımdan ben şey almak istemeseydim, e, nasıl diyelim, bir string değil de e, doğum yılını almak isteseydim. Yani şuraya yaşınızı değil doğum yılınızı, yani bu kabaca bir hesaplama yaptıracağım. İşte iki bin yirmi beş ya da iki bin yirmi altı yılında, iki bin yirmi beşin sonundayız işte. Buradan çıkaracağız arkadaşlar. E, diyelim doğum yılını uzun uzun hesaplama yapmayacağım. Direkt iki bin yirmi beşten e, doğum yılını çıkaracağım öğrencinin ve e, yaşını işte diyeceğim sen şu yaştasın diyeceğim. Tamam, basit kabaca. Doğum yılınızı yazın diyeceğim ama bakın burada bu şekilde yaptığım zaman e, kullanıcı girecek doğum yılını, ben kullanıcının yaşını yazdıracağım. Yaşı nasıl hesaplanacak? E, iki bin yirmi beş şöyle yapalım mı? Hesaplama yapalım. E, doğum yılı. Bu yaş değil artık değişkenimiz. Doğum yılı. Bakın doğum yılı. Bu da arkadaşlar camel case yazıyoruz. Tamam mı? Doğum yılı. Doğum tabii Türkçe karakter kullanmıyoruz. Alışkanlık hale getirin. Türkçe karakter kullanmamaya çalışın. Programlama dilleri kimisi kabul ediyor, kimisi etmiyor. Genel olarak etmiyor. Doğum yılı. Tamam mı? I da yok burada. Burada ne yazıyorsa altta da hep onu kullanacağız. Doğum yılı. Okurken ama ben doğum yılı diye okurum. Siz anlayın, tamam mı? Doğum yılı. Doğum yılı. E, şimdi burada bir hata yapıyorum bilerek. Bakın ben bilerek hata yapıyorum. Bu string döndürüyor. Ben bunu integer gibi düşünüp şurada hesaplama yapacağım. Ama düzelteceğim hatamı şimdi. Int diyorum. Yaş, yaş nedir? Ne dedim? iki bin yirmi beşten ya da iki bin yirmi altıda yazabilirsiniz. Fark etmez. Doğum yılını e, burada çıkartacağız. Bakın bilerek hata yaptım ve hatamı gördü. Diyor ki e, C Sharp bana, bakın C Sharp diyor ki eksi yani çıkarma işlemi int ve string türündeki işlenenlere uygulanmaz.
Yani diyor ki sen ne yapıyorsun <laughs> diyor. String'den int'i çıkarıyorsun diyor. Hata yapıyorsun. Bunu integer'a çevirmen lazım diyor. Ama ve lakin artı koysaydım, bakın yaş iki bin beş artı doğum yılı. Burada da hata verirdi. Yani artı eksi fark etmiyor. Burada hatayı alıyorsunuz arkadaşlar. Yaş eşittir iki bin yirmi beş artı doğum yılı dediği zaman burada çünkü integer'ı sen test etmek istiyorsun diyor. Şurası diyor bir string. Sağ taraf string, sol taraf yaş diyor. Burada hata veriyor. Ama siz buraya bakın. Bakın var kullanmanın sakıncaları. İşte bakın sakıncası. Hani var kullanma kolay ama bak ne yaptık? Şu an ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle yapayım hatta. Şu an bak eksi de hata veriyor. Ama artı da hata almazsınız. Niye? Bu ne yapıyor biliyor musun? E, iki bin yirmi beşte doğum yılını yan yana getiriyor. Yani metinleri topluyor. Bakın göstereceğim size. E, var yaş doğum artı olarak göstereyim şunu. E, şimdi bunu string olarak alacak. Neden string alacak? Doğum yılı string ya. Bu integer olmasına rağmen bu string bunun sonuna ekleyecek. iki bin yirmi beş hemen dibine biz ne girdik diyelim işte iki bin girdik. iki bin yirmi beş iki bin yazacak. Yani iki bin yirmi beş iki bini toplama yapmayacak. Bakın göstereyim size. Adı diyelim Ali yazalım şimdi. Doğum yılı iki bin yazalım. Bakın merhaba Ali, sen iki bin yirmi beş iki bin yaşındasın. Yani bildiğimiz toplama yapmıyor. Birbirine ekliyor. Hani şurada artı işlemiyle aynı. Stringlerde artı işlemi böyle birbirinin sonuna concatenate diyoruz. Bunu, bunu buraya geliyor ekliyor. Bunun bitişine bunu ekliyor. Onun bitişine şunu ekliyor. Bunun bitişine bunu ekliyor. Yani iki bin yirmi beşin sonuna iki bin şöyle ekleyiveriyor. Çıkarmayı yapmıyor ama bak artıyı yapıyor. Neden? Ekleme olarak düşünüyor onun. Metinleri birleştirme olarak düşünüyor. Eksi e, aritmetik işlem olarak diyor ne yapıyorsun diyor sen integer'dan diyor bu çıkar mı diyor. Ama sen bunu böyle yaptığın zaman bunu kendisi ne yapıyor? String'e çeviriyor. Yani sen bunu bu şekilde yazmışsın gibi düşünüyor. E, seni uğraştırmıyor. Bakın bunu yazmasınız. Hocam integer'la string eklenir mi? Ekliyor. Bunu böyle sen böyle yazmak istedin herhalde, seni uğraştırmayayım, sıkıntı çıkartmayayım diye bunu yapıyor. Aslında bazı diller, birçok dil bunu hata verir. E, dördüncü seviye diller işte C Sharp gibi bu tarz dillerin bir kısmı bu tarz şeylerde hata veriyor. C Sharp'ta işte değişiklik olsun demişler. Hata vermiyor. Kendi bunu tırnak içine aldığını düşünün siz. E, ama eksi olunca hata verir. Şimdi dolayısıyla ne yapacağız hocam? Bunu nasıl çıkartacağız? Zaten şunu var demeyelim. Var kullanmanın dezavantajı da bu işte. Bunu doğru yaptım zannedersiniz. Buraya ben integer oldu zannedersiniz. Integer olmaz işte. Burada string olduğunu unutursunuz bunun. Ya da buraya da var dersiniz. Tamam mı? Bu ne olur? String oluyor. Yani buraya var dersen sağ taraf string, bu da string olur. Yine toplama değil bu ekleme olur. iki bin beşin sonuna iki bini ekleyebilir. Ya da sen bin dokuz yüz yetmiş altı girdiysen bin dokuz yüz yetmiş altıyı ekler. Dolayısıyla ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bizim var değil de yani bildiğimiz değişkenleri kullanalım. Hataya yol açmayalım. E, int doğum yılı diyelim. Console readline. Evet, console readline arkadaşlar bu string döndürüyor. Bu string'i convert To int otuz iki, bakın. To int otuz iki diyerek bunu neye çeviriyorsunuz? Parantez içine aldım bunu. Bunun içine de console readline var. Bakın bunun içinde de, sen git bakalım. Şimdi içinde de console readline var arkadaşlar. Tamam. Bunun içinde console readline var. Yani kullanıcıdan aldığı string bu. Console readline dediği string. Sen oraya bin dokuz yüz yetmiş altıda yazsan, iki binde yazsan, iki bin birde yazsan string. Bu string'i alıyor, integer'e çeviriyor. Yani şöyle düşünün. Şu şöyle. Mesela iki bin girdiniz ya da iki bin bir girdiniz. Bunu alıyor, integer'e çeviriyor. Tamam mı? Sizin girdiğiniz böyle tırnak içinde bir şey girmiş kabul ediyor. Yine sen tırnak içinde giriyorsun. Console readline'ı. O tırnak içindeki olan string'i neye çeviriyor? Integer'e giriyor. Ama burada dikkat edeceğiniz şey şu. Buraya A B C karakter yazmayacaksınız. Rakam yazacaksınız console readline'e bunu kullandığınız zaman. Yoksa hata veriyor programınız. Şimdi çıkaracağız tabii. iki bin yirmi beş eksi doğum yılı, bir yaşını biz hesaplattık. Ee, doğum yılını aldık. Var yaş diyebilirsin artık. Burada var kullanabilirsin. Çünkü integer, integer, bu da integer. Ee, int de kullanabilirsin. Var da kullanabilirsin. Burada fark etmez arkadaşlar. Ben ama e, eğitimde bu tarz şeylerde int seçeceğim. Size böyle a, kullanmayı, değişken tiplerini göstermek için genelde int kullanacağım ama var kullandığım zamanlarda ileride olacaktır. Şimdi doğum yılını aldık kullanıcıdan string olarak integer'a çevirdik şunla. Daha sonra yaşını hesapladık. iki bin yirmi beş ya da iki bin yirmi altı neyse bulunduğunuz yıldan bulunduğunuz yıldan doğum yılını çıkartıyorsunuz. Kullanıcının yaşını hesaplayıp ekrana yazdırıyorsunuz. Run edelim. Ayşe diyelim bu sefer. Doğum yılınızı yazalım. iki bin bir diyelim. Hesaplamamız kolay olsun. Sen yirmi iki bin yirmi beşten çıkardı. yirmi dört yaşındasın diye bilgiyi verdik. Gayet güzel arkadaşlar. Bu şekilde de e, hesaplama yapıyoruz. Şimdi burada convert to int otuz iki kullandım. Bunu kullanmadan farklı bir e, kullanım yolu daha var. Onu da bahsedeyim arkadaşlar. Int yaş e, doğum yılı, doğum yılı, doğum yılı diyelim. Doğum yılı eşittir. Bakın bir de int nokta parse var arkadaşlar. Bakın bu da kullanılıyor. Int parse dedikten sonra yani integer veri tipimiz int ya. E, buna yani bunu yazıyorsunuz buraya. Daha sonra nokta koyuyorsunuz. Ondan sonra parse diyorsunuz. Yani parse et e, bu girilecek şeyi. Parantez içinde, bu parantezin içindekini parse et. Parantezin içinde ne var? Parantezin içinde yine console read e, line var arkadaşlar. E, yani deminki gibi aynı read line. Yani kullanıcının girdiği kullanıcının girdiği e, veriyi parse et ve int'e dönüştür. Bununla aynı işlemi yapıyor. Bu int otuz ikiye çevir, convert int otuz iki ya da int parse diyebilirsiniz. İkisi de aynı işlemi yapıyor. Bakın isterseniz deneyelim. Lütfen adınızı yazınız. Ali, lütfen doğum yılınızı iki bin iki diyelim. Bakın merhaba Ali, sen yirmi üç yaşındasın dedi. Aynı işlemi yaptı. Yani bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Burada farklı bir şey, karakter girmeyeceksiniz. Integer'a e, parse ediyoruz ya da convert ediyoruz ya. E, Mesela diyelim ki iki bin yazdın. Sonuna da yanlışlıkla W yazdınız. Tamam mı? Bakın burada çöker programınız. Giriş dizesi doğru biçimde değil der. Yani iki bin W gibi bir rakam olmadığı için program bunu anlayamaz ve hatayı veriyor arkadaşlar. Burada hani doğru şeye gireceğiz. Peki hocam ondalıklı sayı olsa nasıl yapacaktık? Ondalıklı sayı olsa yani bu ondalıklıyı kabul etmez. Şöyle deneyelim isterseniz. Adınızı yazınız. Ali. Lütfen doğum yılınızı yazınız. iki bin virgül beş. <laughs> iki bin virgül beş. Bakın burada da. Şimdi e, burada arkadaşlar double girdiğimiz için çeviremedi, tamam mı? Yani hata verdi. Sen diyor, ben diyor senden diyor integer, integer'a çevirmeye çalışıyorum diyor. Şuradaki parantez içindeki şeyi. Sen ama bir double girmişsin. İşte iki bin virgül beş girmişsin diyor. Bunu çeviremem diyor. Double'ı çevirmek için farklı bir fonksiyon kullanacağız arkadaşlar. Onu da şurada örnek yapalım. Toplama örneği diyelim buna da. Toplama örneği. Toplama örneği yapalım buraya da. Ee, nasıl yapalım? Şunları bakın bunları e, şey alacağım. Comment, yorum satırı yapacağım. Bu örneğimiz bitti. Birinci örneğimiz bitti. Şimdi toplam örneği. İkinci örnek. Bakın bu satırların hepsi yorum oldu. Ekstradan şurada bir satır yorum yazdım. Şimdi toplama örneği yapacağım. Ee, double double sayı bir eşittir. Kullanıcına girmesini isteyeceğim sayı birin. Ee, şimdi kullanıcıya girmesini istiyoruz. Tabii ki console readline ama ondan önce convert to e, to double. Bakın convert, bakın to double, to decimal hepsi var. To double diyorsunuz. Buraya yine console readline. E, readline şuradan seçip, evet, kullanıcı giriyor. Birinci sayı. İkinci sayıyı da bu şekilde girdirelim. Mesela toplama yapacağım ya. E, şunu da yazalım. Lütfen birincisi console write line de yazalım buraya. Console write line write. Lütfen birinci sayıyı yazın. Sonra şu sayı iki olacak bu. Sayı iki. Tamam mı? Şunu kopyaladım. Lütfen ikinci sayıyı yazın. Tamam. Ee, toplamı yazdıracağız şimdi. Console sol write line. Şimdi write line ee, burada arkadaşlar isterseniz toplamı ayrı bir yukarıdaki yaptığım gibi yeni bir değişken oluşturup işte sayıyı burada çıkardık ya doğum yılını iki bin yirmi beşten, onun gibi toplam eşittir sayı bir artı sayı iki yapabileceğiniz gibi write line'ın içinde de yazdırabilirsiniz. Toplam iki nokta üst üste artı, bakın burada sayı bir artı sayı iki. Bakın burada sayı bir artı sayı ikiyi yazarken nasıl yazacak? Şu toplamı yazarsanız şöyle parantez içinde yazmanız kesinlikle daha güvenli. İki sayıyı toplar ve ekrana yazar. İki sayıyı toplar ve ekrana yazar. Yani iki sayı kaç girerse iki ondalıklı sayıyı da toplayacak ve yazacak. Run edelim. Ee, birinci sayı bir nokta iki. İkincisi basit şeyler olsun. iki nokta. Bu arada bir nokta iki yazarsanız yanlışlık olacak. Bakın iki nokta bir yazayım buraya da. otuz üç yazdı.
E, bunu arkadaşlar bakın bilerek yaptım bunu da. Şimdi bir e, bu Türkçe locale. Benim bilgisayarım şu anda Türkçe locale'i. Yani Regional Settings'te Türkçe ayarlı. E, bölgesel ayarlar Türkçe. Türkçe olduğu için Türkler e, virgül kullanır diye kabul edilmiş. İşte Windows tarafından <laughs> kabul edilen, Microsoft tarafından Türkler ondalıklı sayılarda virgül kullanıyor. Amerikalılar ne kullanıyor peki? Nokta kullanıyor. Eğer sizin e, Regional Settings English E N yazar, Türkçe'de T R yazar. E N ise English, İngilizce ise işte yani Amerika ise neyse e, on, orada bu toplam üç nokta üç yazar ama burada hata verdi. Nasıl hata verdi? Yani program çökmedi. bir nokta iki on iki gibi gördü. iki nokta biri yirmi bir gibi gördü. Tamam mı? Topladı otuz üç. Yani, yani sen bunu hani böyle sanki bir e, nok görmezden geldi buradaki noktayı, tamam mı? Hata bu. Yani Türkçe olduğu için locale'im bu şekilde. Eğer sizin İngilizce ise üç nokta üç yazar. Türkçe ise benim gibi otuz üç yazar. Ne yapacaksınız peki? Tekrar çalıştırın. Virgül kullanacaksınız. bir virgül böyle ama. bir virgül bir, iki virgül iki diyelim. Tamam mı? üç nokta üç, üç nokta üç. Onda, o da yazarken de şey yazdı. Virgül yazdı. İşte yani bu tarz şeyler oluyor arkadaşlar. üç virgül üç, üç nokta üç neyse sonucu da ekrana yazdı. Şimdi bu tarz şeyler de dikkatli olacağız. İşte kullanıcı ekrana ne yazıyor, bu burada ne yazıyor? Hani e, buraya neler yazılıyor? E, virgül mü, nokta mı, niye hata veriyor? Çoğu öğrencimiz burada hata yapar. Sayı bir, sayı iki. Şunu şöyle de yapabilirdik. İstiyorsanız bakın double toplam eşittir sayı bir artı sayı iki şeklinde yapabilirdik. Buraya arkadaşlar toplam da yazabilirdik, değil mi? Aynı şey. Ee, bir virgül dört, üç virgül bir diyelim. dört virgül beş olarak toplamı aldı arkadaşlar. Peki soru size float nasıl olur? Siz yapın arkadaşlar. Float nasıl olurdu? Float olsaydı nasıl yazardınız? Buralara ne yazmanız lazımdı? Siz bunu yazın. Yorum kısmına yazın arkadaşlar. E, yorumlara yazın, videonun yorumlarına. Şunu float olarak çevirin. Yani double değil de float olarak toplamı da float olarak yazın arkadaşlar. Şimdi dersi bitireceğim ama bitirmeden önce size ek bir bilgi vereceğim. Hocam ben virgüle alışık değilim falan filan diyorsanız eğer, e, hani ben nokta kullanmak istiyorum diyorsanız e, burada yapmanız gereken bir şey var. Onu da belirteyim ama burada yaparsanız e, sistem globalization ayarı yapıyorsunuz. Bu e, tarih marih formatları Türkler hani gün, ay, yıl bekliyoruz ya, gün, ay, yıl. E, o değişebilir, onu söyleyeyim ama e, no, virgülleri de nokta yapar. Şöyle göstereyim.
Şuraya yazayım. Using arkadaşlar system system globalization. Bakın buna using system globalization bir tane ekleyeceksiniz. E, bu burada olmuş ya da burada olmuş fark etmez. Hani farklı yeni yazdığımı belirtmek için bunu ekledim buraya. Tamam mı? Ondan sonra kodunuzun başına main'in ilk satırlarına şunu yazmanız lazım. Bakın. Culture info. Cult nerede? Culture info geldi. Nokta default e, thread current culture. Default thread current culture eşittir current e, culture. Culture info e, culture info hayır. Current değil. Invariant culture. Bakın bunu yapmanız lazım. Ayrıyeten bir de şuraya gelin. E, şu aynı şekilde kopyalayın satırı. Default thread current U I culture. Bir de user interface ile falan uğraşıyorsanız U I user interface. User interface'te de forms forms var ya, onlarda fark ediyor user interface'te diyor o. İkisini birden yapın, hani garanti olsun. Forms forms ileride yaparsanız. Orada da bunu da yazarsanız hep ne yaparsınız? Virgül yerine nokta kullanırsınız. Bakalım böyle yaptık. Şimdi ne olacak bakalım. Bakın böyle yaptık. Run edelim. Ee, bir, bakın artık bir virgül dört yazdım. Tamam mı? dört virgül değil. dört nokta koydum pardon. bir nokta dört yazdım. dört nokta üç yazalım buraya da. Bakın beş nokta yedi. Ama burada da ne hata verir? Bakınız bir virgül dört dört virgül yedi ya da işte dört virgül beş diyelim. elli dokuz yaptı. on dörtte kırk beş gibi gördü. Burada da virgül yazarsanız hatayı alırsınız. Yani ben hocam nokta kullanacağım diyorsanız böyle. Ama unutmayın böyle yaptığınız zaman tarih sıralamaları da değişir işte. Tarih normalde gün, ay, yıl ya. Bu e, invariant e, kültüre göre invariant culture'da ne yapıyor? Orada işte belki e, ay, gün, yıl olabilir. Hani onu tam emin değilim. Kontrol etmek lazım. E, onu araştırdığınız zaman hani nasıl olduğunu görürsünüz. Yani böyle güzellikleri var. Nokta olarak yapmanızı sağlıyor. Tarih formatı falan pek kullanmayacaksınız. Böyle kullanın. Ama yok hocam ben Türk e, virgül kullanmaya devam edeyim. Sıkıntı yok benim için diyorsanız şu satırları silebilirsiniz arkadaşlar. Bu satırları silip devam edebilirsiniz. Hani bundan da bahsetmiş oldum arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar nokta kullanırlar. Dediğim gibi bunu siliyorum tekrar. İsteyen arkadaşlar böyle kullanır, isteyenler öyle kullanır. Eski haline getirdim ben. Ee, sizler e, float olarak deneyin bunu. Float olarak bunu yapın. E, yorumlara da yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Not, e, sizden ricam lütfen videoları beğenelim. Ne kadar çok beğeni olursa o kadar sık video gelecek arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Ee, arkadaşlarımıza tavsiye edelim videoları. Kanala abone değilsek de abone olalım. Unutmayın bakın bu dersleri çok kaliteli çekiyorum. Udemy'de çekecektim, vazgeçtim. YouTube'da çekmeye karar verdim.
Ee, uzun bir seri olacak. Çok detaylı olacak. Object Oriented'da anlatacağım. Ama sizin beğenileriniz olursa, beğenileriniz olmazsa yeteri kadar arkadaşlar hani ben de çekmeyi durduracağım. İzlenmeyen bir şey çekilmez. O yüzden hani beğenileri e, yapalım. Arkadaşlarımıza tavsiye edelim ki onlar da yararlansın. İzlenme saatimiz de artsın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.